Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle EGT'nin yepyeni oyununa geldik. Great Adventure adlı bir oyun. Yeni diye düşünüyorum çünkü daha önceden hiç görmedim. Çok değişik bir şey. Daha önce görmediğim bir şey. Bu free spin'in içerisinde 3 veya daha fazla scatter geldiği zaman the player selects one of the five stay, ne derler buna? Statues, şey, anasının ağzı. And can win 3 veya 10 free spin arası ve bazıları bunlardan bazıları goldmuş ve bunlar wild gold sembol, yani wild yerine geçiyorlar diye anladım ben. To gamble any win less than, okay. Tamam. Şimdi direkt olarak başlıyoruz abi. Bu bence eski bir oyun ama ya. Great Adventure. Çünkü ekran yenilenmemiş. Eski bir oyun olabilir ama ben ilk defa gördüm. Muhtemelen eskidir. Yani inşallah beni yargılamazsınız abi. Yeni, eski bir oyundan bu diye. Ben ilk defa görüyorum. Karşıma çıktı. Bir gireyim deneyeyim dedim. Bakalım ne var ne yok. Ama eski olması çok yüksek ihtimal şu anda. Çünkü dediğim gibi. Aha, free spin. Gir bir tane free spin'e yavrum. Giremedik. Hiç problem değil arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak. EGT slot oyunları serimiz kaldığımız yerden devam ediyor. 15.000 liralık bir kasamız var. Bunu burada 20.000 üzerine çıkartmaya çalışacağız. Hem de oyun denemiş olacağız. Bakalım, umuyoruz ki bir tane free spin'e gireriz. Oyunun free spin'ini de görmüş oluruz. Free spin'ler çok önemli. EGT'de çok önemi yok da. Ama yine de önemli. Yine de önemli abi. Haydi bakalım. Şans ve oyun bizi nerelere götürecek? 150 liralık spinler gayet iyi. Onda birlik bir çevrim yapıyoruz şu anda. %1 mi oluyor? Aynen %1, %1. %1 yeter. Gayet iyidir %1. Yani 15.000 liranız varsa 150 liralık spinler çok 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 iyi. Aynı şekilde 500 liranız varsa 5 liralık spinler. Veya ne bileyim 1000 liranız varsa 10 liralık spinler daha düşüğü. Biraz cimriliğe kaçar, korkaklığa kaçar. Güzel kazanamazsınız. İstediğiniz miktarlara ulaşamazsınız. O yüzden şimdi seriden bir free spin'e girsek ve 100x atsa mesela bize tertemiz kasayı ikiye katlamış olacağız ve alt limitimizi belirleyerek ilerleyebileceğiz. O yüzden ben bu şekilde oynuyorum. Eğer oynayacaksanız size de o şekilde tavsiye ederim. Oyun çok güzel ödeme yapıyor bu arada. Tam böyle sevdiğimiz EGT tarzında ödeme yapıyor. Bir de free spin'e girersek muhtemelen çok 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 daha iyi olacak diye düşünüyorum. Girdik. Girdik lan. Aferin. Hadi bakayım şimdi ne yapacaksın bize.
Bunlardan bir tanesini seçiyoruz ve rastgele verecek bize. Hangisini seçelim? Ra bu muydu? Ra güneş tanrısı mıydı? Buydu galiba güneş tanrısı, değil mi? Hadi şunu seçelim. Kaç tane geliyor? K. Bir ne lan? 2. Güzel. 3, 4. Tam daha fazla buralara atma lütfen, buraya at biraz daha. Tamam bu. Bu. Lan! Lan! 5. Şuna. Oğlum şuna gönder biraz daha. Aha güzel. Şuna biraz daha spin. Çok gitti buna spin ya. Bizimkini unuttun kardeş. 6 gayet iyi. Bir tane daha. İki sembol var. Wild 6 spin. İyi mi? İyi. Çok kötü değil. Bunlar wild yerine geçiyor artık. Güzel. Oo, full line. <laughs> Nice. İki spinimiz kaldı. 12.000. Full line. Bu da full line. <laughs> Nice. Oğlum free spin çok iyiymiş. Free spin harikaymış. Oha. Ben bu kadar iyi free spin beklemiyordum. Aa, bir de düşünsenize 3 tane falan sembol yakaladığımızı. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Yeni favorilerimiz arasında girer mi abi bu? Siz söyleyin. Vallahi siz söyleyin. Güzel güzel, çok iyi free spinmiş. Ben bunu görmedim. Yeni değilse ben bunu nasıl görmedim? Ama yeni de değildir diye düşünüyorum. Neden abi? Çünkü göstereceğim şimdi size birazdan. Dur şimdi. Şu 20.000 alt limit diyeceğim artık. 20.000 alt limit diyoruz abi. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. Lütfen tavsiye ettiğim siteler yorumlarda. Onlardan oralardan giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun, problem yaşamayacağınızı bilin. Sorun yaşadığınız takdirde, ki yaşamazsınız da hadi yaşadınız diyelim. Aşağıda Telegram adreslerim de var yorumlarda. Telegram adresimize de katılırsınız. Herhangi bir problem olmaz ama merak etmeyin. Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz oyunlar falan varsa onları da yorumlara yazarsanız arkadaşlar girer denerim. Bu tarzda böyle güzel kazandıran oyunlar varsa çok iyi olur. Dediğim gibi alt limitimizi koyarak gideceğiz. Tamam, 65'ten çeviririz ya, bir şey olmaz. 19.992 gayet iyi, yeterli. Buna şöyle bir bakacağım, yeni oyun mu değil mi? Great Adventure. Değilmiş.
Vallahi değilmiş. Ama benim çok hoşuma gitti. Jackpot'a giremedik. Olsun, bir dahaki oyunda gireriz inşallah. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz beyler bayanlar. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bol şanslar. Bay bay.